Büyükşehir Belediyesi çocukların ilgi duyduğu ve yetenekli olduğu spor dallarında onları geliştirmek ve yetiştirmek için başlattığı Ordu Yeteneklerini Arıyor projesi devam ediyor. on dokuz ilçede yapılması planlanan ve ilki Ulubey ilçesinde gerçekleştirilen projenin ikinci etabı Perşembe ilçesinde yapıldı.
Orada bir driblingimiz var. Sağ elle oradan çıkıyoruz. Oradan da sol elle çıkıyoruz. Oradan sağ elle topu alıp bak şu, şu kapağın oradan geldim. Buradan bir turnike. Kendi bandımı alıyorum. Buraya geliyorum. Bir de buranın etrafından dolanıyorum. Buradan da bir turnike atıyorum.
Yapacaksın. Ben bitirişi de oradan sana göstereceğim. Ben saniye tutacağım ama yapabildiğin kadar hızlı yapacaksın. Sonra parmak yapabilirsin.
Anneannem evdedir. İstiyorsan seni anneannene bırakayım ben. Ha? Ama evde de sıkılırsın. Buradan abimi istiyorum.
Aferin. Evet, döndü. Her ikisi de ileriye. Pardon, pardon, pardon.
Kontrol. Bir daha. Tamam, kontrol. Al birazcık geriye bakalım. Tamam, acele etme. Yaptın sol ayak. Kontrol.
Burada sizden e, almak istediğimiz şey patlayıcı kuvvetiniz. Yani patlayıcılığınız ne kadar iyi. on metrelik bir alanımız var. on metrelik alanda ne kadar hızlı sürate kavuşabiliyorsunuz.
Ben ona şey dedim ama sana en önemli şekilde. Bana bilmem o kadar.